Evet, hemen şu beyaz sayfada arkadaşlar bir kez daha mol, mol atom ve tane atom ilişkisini hatırlamak istiyorum sizlerle birlikte. Şimdi biz şöyle söylemiştik arkadaşlar, hatırlıyorsanız. Dedik ki, dedik ki nasıl on iki tane kaleme bir düzine kalem diyorsak, nasıl on tane kaleme bir deste kalem diyorsak arkadaşlar, belli bir topluluk ismini söylenmesi açısından biz ne söylemiştik? Eğer altı sıfır iki on üzeri yirmi üç tane hangi maddeden yan yana gelirse tane maddeye diyeyim, bu atom olur, iyon olur, bir molekül olur, artık ne derseniz deyin. Maddeye biz ne demiştik arkadaşlar? bir mol demiştik ve şuna Avogadro sayısı demiştik. N A ya da N sıfırla arkadaşlar gösterilebiliyordu. <clears throat> Sonra mol atom ve tane atomdan bahsetmiştik hatırlıyorsanız arkadaşlar. Mesela hemen bir mol H iki S O dört için konuşalım arkadaşlar. bir mol H iki S O dört demek ne demekti? Ee, N A tane değil mi? N A tane arkadaşlar H iki S O dört molekülünün yan yana gelmesi demiştik. Ve bu N A tane mol H iki S O dört molekülünün içerisinde arkadaşlar iki çarpı N A tane ne vardı? Hidrojen atomu vardı değil mi? bir çarpı N A tane kükürt atomu vardı ve dört çarpı N A tane de arkadaşlar oksijen atomu vardı hatırlıyorsanız. Çünkü ne söylemiştik? Bir tane H iki S O dörtte iki tane hidrojen atomu varsa N A tane H iki S O dört molekülünde yani toplam iki N A tane hidrojen atomu var demiştik hatırlıyorsanız. Peki ben bir şey söyleyeceğim. Şuradan devam ediyorum. Şimdi iki N A tane hidrojen atomu dedik ya. Acaba bu kaç mol hidrojene tekabül ediyor desem. Arkadaşlar N A tane olsaydı bir mol olurdu. Çünkü şurada zaten onu söyledik. Ama iki N A tane olduğuna göre demek ki bir mol H iki S O dörtte iki mol atom hidrojen var ya da iki mol hidrojen atomu var. Hiç fark etmez. O zaman bir N A tane kükürt demek aslında bir molde ne var arkadaşlar? Kükürt atomu var. bir mol H iki S O dört için konuşuyoruz, unutmayın.
Ve oksijene gelecek olursam dört molde arkadaşlar oksijen atomu var. O zaman e, ben şöyle kodlamıştım arkadaşlar. Bunu artık ezber mi dersiniz, ne dersiniz bunu bilmiyorum ama yani kodlama olarak gidecek olursak mesela bir mol H iki S O dört için arkadaşlar mol atom sorulursa şuradaki direkt katsayıları mesela bir molde iki mol atom hidrojen var, bir mol atom kükürt var, dört mol atom oksijen var. Eğer tane atom derse de Na ile çarpıyoruz. iki Na, bir Na, dört Na şeklinde, tamam mı? Şimdi bunu hemen yaptıysak şöyle kitabımızdaki çözümlü örneklere ben bir bakmak istiyorum. Ondan sonra yolumuza devam edelim arkadaşlar. Ee, <coughs> şuradaki çözümlü örnekten gidelim. Evet arkadaşlar, mesela sıfır virgül beş mol demir elementi diyor. Biz hiçbir zaman formül kullanmayacağız. Bunu daha önce de söylemiştim. sıfır virgül beş mol demir elementi kaç tane demir atomu içerir diyor. Ee, arkadaşlar soruma cevap verir misiniz? bir mol olsaydı eğer bu demir kaç tane demir atomu yan yana gelecekti?
Na tane.
Efendim?
Na tane hocam.
Harikasın. Na tane ya da altı sıfır iki on üzeri yirmi üç hiç fark etmez. Süpersin. Ama bizim demirimiz sıfır virgül beş mol olduğuna göre arkadaşlar demek ki üç sıfır bir on üzeri yirmi üç tane demir atomu ne olmuş? Yan yana gelmiş ki sıfır virgül beş mol demir elementini oluşturmuş. Evet, hemen pekiştirme sorularına bakalım. Siz de yazın lütfen. Şimdi e, bilmem kaç tane N H üç molekülü diyor. Benim tek bildiğim ne biliyor musunuz? Benim tek bildiğim şu. Eğer bu N H üç bir mol olsaydı arkadaşlar altı, harikasınız, harikasınız.
Altı
altı sıfır iki on üzeri yirmi üç tane N H üç molekülü yan yana gelecekti.
yirmi
Ama bana söylenen deneyde, bana söylenen deneyde on iki sıfır dört on üzeri yirmi iki tanesi yan yana gelmiş.
İki katı hocam.
Şimdi burada içler dışlar çarpımı yapacaksınız. İşin içinden çıkabiliyor musunuz bilmiyorum. Hani üslü sayılarınız ne durumda bilmiyorum. Ama ben şöyle yapıyordum. Şimdi altı sıfır iki on iki sıfır dört tam iki katı değil mi on iki sıfır dört? O zaman burası ne olacak? iki olacak şöyle. Ama eğer burası on üzeri yirmi üç olsaydı burası tam iki olacaktı. Ama dikkat ederseniz burası yirmi iki, yani on küçük.
Arkadaşlar on küçük. O zaman iki mol demek yerine kaç mol diyeceğim arkadaşlar? sıfır iki mol diyerek işlemimi ne yapacağım? Tamamlayacağım. Anlaştık mı? Çünkü buraya kadar gelip sonuç bulamayan arkadaşlarım oluyor. Ben lisede bunlardan <laughs> bir tanesiydim çünkü sınıfta da söylemiştim size. Bunun mutlaka bir yolunu bulmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü sonuca ulaşmak da gerçekten çok önemli. Şimdi bakınız sıfır iki mol hidrojen gazı kaç tane H iki molekülü içeriyor? Arkadaşlar H iki molekülü. Şimdi o zaman bu hidrojene, bu H ikiye ben bir mol deseydim eğer, değil mi? Bundan altı sıfır iki on üzeri yirmi üç tane yan yana gelecekti. Burada yapacağınız hatayı söylüyorum hemen. Burada şöyle söyleyenler var. bir mol olsaydı iki N tane falan. Arkadaşlar bu iki N dediğiniz H atomu sayısı. bir molündeki H atomu sayısı. Ama bize şu an onu sormuyor. Bize H iki molekülünü soruyor. Arkadaşlar buraya çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun ayrımını da şimdi söyleyeceğim ben size. Bir beyaz ekran açacağım. Soruyu çözeyim. Şimdi bir mol olsaydı altı sıfır iki on üzeri yirmi üç taneydi. Ama bizimki sıfır iki molmuş, ne kadardır? Şimdi arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapacağız ve şu sıfır ikiyi görmeyin lütfen. Önce bu sıfır yokmuş gibi konuşalım. altı sıfır iki ile ikiyi çarparsam on iki sıfır dört on üzeri kırk altı yapmaz herhalde, değil mi? on üzeri yirmi üç yapar. Üst sayı değişmez biliyorsunuz. Ama ben iki ile değil sıfır iki ile çarptığım için arkadaşlar o zaman buradaki yirmi üçü ne yapıyorum? bir küçültüyorum. yirmi iki haline getiriyorum. Dolayısıyla şıklara bakıyorum. Edirne şıkkı zaten beni karşılıyor. Şimdi burada e, sizin düşeceğiniz ne olurdu biliyor musunuz? Aslında hemen onu da söyleyeyim size ki. Arkadaşlar şimdi soruma cevap verir misiniz? Burada bir kiraz olsun. Bunun, bunun adına salkım diyelim. Tamam mı? Ya adı salkım değil de salkım diyelim biz. Şimdi burada şöyle söyleyeyim size. Arkadaşlar burada kaç tane kiraz salkımı var? İki.
Ama kaç tane kiraz var? dört. Yani ne demek istediğimi anlatabildim mi? İşte burada sıfır virgül iki mol H iki derken de onu söylüyor. Kirazlardan bahsediyor. O yüzden bizim buradaki kiraz sayımızı soruyor arkadaşlar. Bizim buna bir mol diyebilmem için bu kirazlardan N A tane, yani altı sıfır iki on üzeri yirmi üç tane salkımın, bakınız kirazın değil, salkımın yan yana gelmesi gerekiyor. Burada bana çünkü salkım sayısını soruyor. Ama bana kiraz sayısı deseydi, yani şuradaki H atomu sayısı dediğim oydu zaten. O zaman ne diyecektim? Her bir salkımda iki tane var. E, N A tane de salkım olduğuna göre o zaman iki N A tane hidrojen atomu var diyecektim. Ama demiyorum. Çünkü bana burada neyi soruyor arkadaşlar? Salkımı soruyor. Yani H ikiyi soruyor. Fark da zaten buydu, tamam mı? Şimdi burada diyor ki bileşik formüllerinden yola çıkılarak atom sayılarına da ulaşabilir. Az önceki anlattığımız şey arkadaşlar. Bakınız eğer bir tane H iki S O dört molekülü derse e bunda tabii ki haklı olarak iki tane hidrojen atomu var, bir tane kükürt var, e, dört tane de oksijen atomu var. Ama eğer bir mol H iki S O dört derse biz bunları ne yapıyorduk arkadaşlar? Na ile çarpıyorduk hatırlarsanız. Dolayısıyla diyorduk ki iki Na tane hidrojen, bir Na tane kükürt, dört Na tane oksijen atomu var. O da zaten iki mol hidrojene, bir mol kükürte ve dört mol oksijen atomuna tekabül eder demiştik hatırlıyorsanız. Ee, hemen şimdi şuradaki arkadaşlar örnekleri bir yapmak istiyorum sizinle. Şöyle şuraları kapatayım bir. Ondan sonra konuşalım biz bunları. Evet arkadaşlar bakınız diyor ki sıfır virgül beş mol N H üç kaç mol hidrojen atomu içerir? Şimdi mol atom deyince buraları öğrenmeniz benim için gerçekten çok önemli. Çünkü buraları öğrenildiğinde gerçekten konunun üstüne çok bilgi koyabiliyorum. Ama buraları kaçırdığınızda maalesef ilerideki soru tarzlarının hiçbirini anlatamıyorum size. sıfır virgül beş mol N H üçte kaç mol hidrojen atomu? Hemen şurada şuna cevap verebilmemiz gerekiyor. Bu N H üç bir mol olsaydı, mol atomda ne yapıyorduk arkadaşlar? Sadece katsayıyı alıyorduk. Ve bir mol olsaydı eğer yapısında üç mol hidrojen atomu içerecekti. Ama bizim N H üçümüz sıfır virgül beş mol olduğuna göre o zaman arkadaşlar sıfır virgül beş birin yarısıysa X de üçün yarısı olacak. Dolayısıyla cevabımız bir buçuk mol hidrojen atomuna gider.
Şimdi devam ediyorum. iki mol N iki O beşte yine kaç mol oksijen atomu vardır? Yine mol atom arkadaşlar, direkt katsayı. N iki O beş bir mol olsaydı bakınız beş mol oksijen içerecekti. Ama bizim N iki O beşimiz iki mol olduğuna göre arkadaşlar içler dışlar çarpımı yaparsam on mol oksijen atomu ne yapacak? İçerecek. Devam ediyorum. sıfır iki mol H iki S O dörtte peki toplam kaç mol atom diyor. Hemen bir mol olsaydı iki burada, bir burada, üç, dört de burada. Arkadaşlar bir mol olsaydı toplam yedi mol atomdan oluşacaktı. Ama, ama sıfır iki mol olduğuna göre ne kadardır? Şimdi bunu ister kafadan yaparsınız, ister rasyonel kesre çevirirsiniz. Yani şöyle de yapabilirsiniz. sıfır ikiyi iki bölü on yapıp, değil mi? Şöyle. Bu durumda on dört bölü on yani bir nokta dört diyebilirsiniz cevabına. <clears throat> Ya da şöyle söyleyebilirsiniz. Ben şu an öyle yapıyorum. yedi ile ikiyi çarpsaydım on dört ederdi. Ama ben yedi ile bir on küçüğünü yani sıfır ikiyi çarptığıma göre sayıyı da sıfır iki küçültmem gerekiyor. Yani on küçültmem gerekiyor diyerek bir nokta dört mol şeklinde söylüyorum arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Bakalım şimdi neler göreceğiz. Şöyle kendimi de kaydırayım. Evet arkadaşlar, şuraları da şöyle kapatayım. Şimdi bakın diyor ki sıfır dört mol P dört molekülünde kaç mol P atomu vardır? bir mol olsaydı mol atom dediği için sadece katsayıyı alıyorum. bir mol olsaydı bu bir mol için geçerli arkadaşlar. dört mol atom fosfor içerecekti. Ama ama sıfır dört mol olduğuna göre arkadaşlar dördü dört ile çarpsaydım on altı olurdu. Ama ben dördü sıfır dört ile çarptığım için sayıyı on küçültüyorum. bir nokta altı mol atom diyorum. Şimdi tane hidrojen atomu çok dikkat edelim. Monotom değil, tane atom. Arkadaşlar sıfır beş mol su varmış benim elimde. bir mol olsaydı eğer, bakınız tane hidrojen dediği için iki mol atom hidrojen vardı.
Bu da iki Na tane neye tekabül ediyordu? Hidrojen atomuna tekabül ediyordu. Hatırlıyor musunuz? Çünkü tane atom dediğinde N A'lı bir şey alıyorduk hatırlarsanız. Peki bizimki arkadaşlar sıfır virgül beş molmüş. Şöyle ne kadardır diyorum. İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Arkadaşlar bir sayıyı sıfır virgül beş ile çarpmak onun yarısını almaktır biliyorsunuz. Bu durumda cevabımız ne oldu? Demek ki Na tane hidrojen gazı oldu. Şimdi şurası önemli. Neden önemli? Çünkü artık soruları yavaş yavaş kurabilmemizi istiyor kafamızdan. Şöyle şurayı da kapatayım şimdiden. Evet, bakın diyor ki sıfır virgül altı mol oksijen atomu içeren. Bakın burada en çok düştüğünüz hata e, oksijeni sıfır virgül altı mol zannediyorsunuz. Oksijen sıfır virgül altı mol değil. Yani şuradaki oksijen sıfır virgül altı değil. Yapısında sıfır virgül altı mol oksijen atomu içeren oksijen gazını soruyor. O zaman biz her zamanki yaptığımız gibi bir molüne sorusunu soralım. Arkadaşlar bu O iki, bu O iki bakınız bir mol olsaydı yapısında kaç mol oksijen atomu olacaktı? Mol atom deyince ne yapıyorduk biz? Katsayısını alıyorduk değil mi? Az önce yapmadık mı bir sürü soruda? O zaman arkadaşlar eğer bu oksijen bir mol olsaydı yapısında iki mol oksijen atomu içerecekti. Şimdi yapacağımız hataya geldim. sıfır virgül altı molü arkadaşlar sol tarafa mı yazacağım, sağ tarafa mı yazacağım? Bir cevap alabilir miyim?
Sağ tarafa.
Süper. Elmanın altına elma, armutun altına armut. Bakınız iki mol oksijen atomu içeriyordu eğer bir mol olsaydı. Yapısında peki sıfır virgül altı mol oksijen atomu içeren oksijen gazının bize kaç mol olduğunu soruyor. Şimdi <coughs> burada da ben hemen şöyle yapıyorum. Arkadaşlar şu sıfırı görmeyin. Şu sıfırı görmeyin. Tamam mı? Eğer burası altı mol olsaydı altı ikinin üç katı olduğu için X de birin üç katı olacaktı biliyorsunuz. üç mol oksijen diyecektim ama burada sıfır virgül altı katını aldığıma göre o zaman ben de mol olarak ne yapıyorum? Tabii ki sıfır virgül üç katını almış oluyorum. Cevabım ne oldu? sıfır virgül üç mol oksijen oldu. Devam ediyorum.
Yapısında toplam sıfır virgül beş mol atom içeren bir C H dört gazı varmış arkadaşlar. Benim merak ettiğim şu, bunun kaç mol olduğunu soruyor ya, ben şunu merak ediyorum. İyi de bu C H dört eğer bir mol olsaydı, bir cevap alabilir miyim? Kaç mol atom içerecekti eğer bir mol olsaydı?
Beş tane.
Süper ama beş tane değil Eren. beş mol atom demen gerekiyor. Bu kavramlar çok önemli. Belki sen onu demeye çalıştın ama beş mol atom demen gerekiyor. Bunun dört mol atomu hidrojen, bir mol atomu karbon. O zaman bir mol olsaydı beş mol atom içerecekti. dört molü hidrojen, bir molü e, karbon olmak üzere. Ama bizdeki, yani bizim elimizdeki C H dört sıfır virgül beş mol atom içeriyormuş ve bunun kaç mol olduğunu soruyor. Dolayısıyla arkadaşlar beşe sıfır virgül beş ise bire tabii ki nedir? sıfır birdir. O zaman bizim elimizdeki C H dört demek ki <coughs> sıfır bir molmuş. Devam ediyorum. Ee, şimdi iki geçişli bir soru arkadaşlar. Artık biraz kreatif düşünmemizi istiyor kitap yavaş yavaş. Şimdi arkadaşlar bakın çok önemli bir soru yine. dört mol, yani yapısında dört mol oksijen içeren bir karbondioksit gazı varmış. Tamam mı? Ve bunda kaç tane karbondioksit gazı olduğunu soruyor. Şimdi ben bir şey söyleyeceğim. İlk ipucu nereden geldi? dört mol oksijenden geldi. O zaman ben bir molümün sorusunu hemen kime soracağım? Mol atom oksijene soracağım. Çünkü ipucu buradan geldi. Şimdi bu karbondioksit eğer bir mol olsaydı arkadaşlar yapısında mol atomda ne yapıyorduk? Direkt katsayıyı alıyorduk. bir mol olsaydı eğer yapısında iki mol atom ne içerecekti? Oksijen içerecekti. Ama bizim elimizdeki karbondioksitte yapısında dört mol atom oksijen varmış ve bunun kaç mol olduğunu soruyor. <coughs> Sormuyor. Şimdi burada cevabımız iki mol. Arkadaşlar şıklarda iki de olacak. Ama biz hemen gidip ikiyi ne yapmayacağız? İşaretlemeyeceğiz. Neden? Çünkü bize e, içeren karbondioksit kaç mol demiyor. Kaç tane molekül içerir diyor. O zaman işlem devam ediyor. Şimdi soruyorum. Eğer bu karbondioksit bir mol olsaydı kaç tane karbondioksit molekülü yan yana gelecekti? Bir cevap alabilir miyim? İyi düşünün.
Eğer bir mol olsaydı kaç tane karbondioksit yan yana gelecekti?
sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç. Niye? Tane Avogadro demiyor muyuz?
Bir mol olsaydı, yani bir maddeye bir mol diyebilmem için kaç tane yan yana gelmesi gerekiyor ondan? Tamam. Bir düzine kalemde kaç kalem vardı? Orada mısınız? on iki B.
On iki tane.
Heh. Bir deste kalemde kaç tane vardı?
On.
Süper. Bunları hiç sorgulamıyorsunuz değil mi? Peki bir molde kaç tane vardı?
Fena tane hocam.
İşte bu. İstediğim cevap bu. Yani benim bir maddeye bir mol diyebilmem için bir kere o maddeden N A tane yan yana gelmesi gerekiyor. Ya da altı sıfır iki on üzeri yirmi üç şıkları artık nasıl veriyorsa. Ama bizim karbondioksitimiz iki mol arkadaşlar. Burada bulduk zaten. E iki mol karbondioksitim olduğuna göre o zaman şıklarda iki N A'yı işaretlemeniz gerekiyor. Bakınız Adana şıkkında iki olacak. Belki de Ceyhan şıkkında iki N A olacak. Yani anlatabiliyor muyum? Şunu işaretleyip soru gider. Bunu işaretlediğinizde gani gani netler gelir. O yüzden <coughs> bu ince nüansları çok çok iyi bilmemiz gerekiyor. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Arkadaşlar yirmide mi çıkacağız, otuzda mı? Ne olur otuz deyin ya. Ya da hiçbir şey dememeyi tercih ediyorsunuz herhalde.
yirmide çıkacağız hocam.
yirmi. Hadi ya, bir dakikamız, tamam. Hemen şu mol kütlesini anlatayım. Aslında konuşmuştuk arkadaşlar. Ya mol kütlesi dediğim şey altı sıfır iki on üzeri yirmi üç tane tanecik var ya, işte bunun gramı aslında, tamam mı? Şimdi mesela karbondioksitin mol kütlesini bulacaksınız, tamam mı? Size zaten karbonun on iki, işte oksijenin on altı olduğu bilgisi verilecek ya arkadaşlar. Hemen ne diyeceksiniz? Kaç tane karbon var? Bir tane. bir ile on ikiyi çarpacağız. Kaç tane oksijen var? iki tane. iki ile de on altıyı çarpacağız. Tamam mı? Bunları toplayacağız. Burası on iki, burası otuz iki. Demek ki bir mol karbondioksit kırk dört grammış. Yani arkadaşlar böyle N A tane, N A tane karbondioksit molekülü arkadaşlar bir araya geldiğinde kırk dört gram ediyormuş.
Tamam. Şimdi bir de son olarak H iki S O dördü hesaplayalım. Sonra dersi bitirelim arkadaşlar. Hidrojenin bir, kükürtün otuz iki ve oksijenin on altı olduğu bilgisi zaten size verilecek. Ne diyeceğiz? iki çarpı bir. Ne diyeceğiz? bir çarpı otuz iki. Ne diyeceğiz? dört çarpı on altı. Burası iki, burası otuz iki, burası altmış dört. Toplarsak arkadaşlar demek ki bir mol H iki S O dört yan yana geldiğinde, yani altı sıfır iki on üzeri yirmi üç tane H iki S O dört molekülü yan yana geldiğinde doksan sekiz gram ediyormuş. Mol kütlesi dediğim şey de bu arkadaşlar. Evet, e, bugünlük dersimiz bu kadar. E, tekrar etmek isteyen şöyle şuraları isterse tekrar edebilir. Diğer dersimizde hallederiz zaten arkadaşlarım.